İnsanın Günahlı Doğası. İnsanın günahlı doğası tam olarak nedir? İnsana biz neden günahlı deriz? Biz Hristiyanlar Adem'in günahı deriz. Bu ne demektir? Adem'in günahı derken insanlığın bu günahlı doğuşu nedir? Bu günah nedir? Tam olarak biz günahlı varoluş derken neden bahsediyoruz? Bunu arıyorsan doğru yerdesin. Yaratılış bölümünde, Tevrat'ın ilk sayfalarında Adem ve Havva'nın yaratıldığı bölümde Tanrı Adem ve Havva'yı yarattıktan sonra Adem'e şu buyruğu verir. Der ki, bahçede istediğin ağacın meyvesini yiyebilirsin diye buyurdu. Ama iyi, iyi ile kötüyü bilme ağacından yeme. Çünkü onda yediğin an kesinlikle ölürsün. Tanrı diyor ki, sana bir buyruk veriyorum. Sadece bir buyruk. Buradaki bütün ağaçları yiyebilirsin. Buradaki bütün ağaçların meyvelerinden yiyebilirsin. Ama ortadaki doğru ve yanlışı bilme ağacından, iyi ve kötüyü bilme ağacından yiyemezsin. Adem bu buyruğu biliyor. Daha sonra Tanrı Adem'e Havva'yı veriyor. Havva'yı yaratıyor. İlerleyen ayetlerde hepimizin bildiği gibi Adem meyveyi yiyor. Ve Tanrı'nın vermiş olduğu buyruğu çiğnemiş oluyor. Peki bu nasıl oluyor? Şeytan yılan kılığına girerek Havva'yı ayartıyor. Bakın dikkat edin. Adem'i değil Havva'yı. Neden Havva'yı ayartıyor? Çünkü Havva diyor ki Tanrı bize bahçenin ortasındaki ağacı yemeyin, ona dokunmayın yoksa ölürsünüz dedi. Şeytana böyle diyor. Ona, ona ye, onu yememeliyiz, ona dokunmamalıyız. Çünkü Tanrı bize böyle dedi. Ama Tanrı öyle bir şey demedi. Tanrı sadece ona onu yeme dedi. Ona dokunma falan demedi. Şeytan anlıyor. Diyor ki Havva hiçbir şey bilmiyor. Neden? Tanrı buyruğu Adem'e verdi. Adem olayı Havva'ya tam bir şekilde anlatamadı. Bu yüzden şeytan Havva'yı kandırıyor. Çünkü Adem'in Adem biliyor. Havva bilmiyor olayı. Havva'yı kandırarak ona meyvenin güzelliğini gösteriyor. Diyor ki yanılıyorsun. Kesinlikle ölmezsin. Çünkü Tanrı biliyor ki o, o ağacın meyvesini yediğinde gözlerin açılacak. İyi ve kötüyü bileceksin. İşte bütün insanların aradığı şey bu. Gözlerin açılmak demek bu. Tanrı gibi olacaksın demek bu. Çünkü şeytan ayetin devamında Tanrı gibi olacaksın diyor. Düşünün, cennettesin. Yediğin önünde, yemediğin arkanda. Hayat sana güzel. Ancak sadece bir buyruk yüzünden Tanrı'yla beraber olmak sana yetmiyor. Senin için Tanrı gibi olmak istiyorsun. Tanrı'dan üstün olmak istiyorsun. Adem ve Havva o meyveyi yemek istedi. Çünkü o meyvenin güzelliğini gördü. Ayet der ki kadın ağacın güzel meyvesini yemek için uygun ve bilgelik kazanmak için çekici olduğunu gördü. Bak, çekici, uygun, güzel ve bilgelik. Meyveyi koparıp yedi. Burada sıkıntı yok. Meyveyi koparan Havva, yiyen Havva. Yanındaki kocasına verdi, o da yedi. Ha.
Adem demek ki başından beri Havva'nın yanındaydı. Şeytan ne derse desin Adem onun yanındaydı ve şeytanı da şeytanla Havva arasındaki diyaloğu dinliyordu. Buna rağmen şeytan Havva'yı kandırmasına göz yumdu Adem. Ve o da o meyveyi yedi. Merak ediyordu sonucunu. Tanrı gibi olmak istiyordu çünkü. Meyveyi yedi. İkisinin de gözleri açıldı ve çıplak olduğunu anladılar. Hikaye şimdilik bu kadar. Hikayenin şimdilik bu kadarki kısmında Havva'nın meyveyi yediğini görüyoruz. Ama kutsal yazıların hiçbir yerinde, bu görmüş olduğunuz kutsal kelamın hiçbir yerinde Havva'nın günahı diye yazmaz. Adem'in günahı diye yazar. Neden Adem'in günahı? Tanrı bize bir ders veriyor. Günümüz insanları şöyle der. Adem'in günahını ben neden çekiyorum? Bu günah Adem'in. Ben niye çekiyorum? O dönemde de Adem aynı şeyi söyledi. Bu günah Havva'nın. Havva, Havva bana verdi meyveyi. Havva da aynı şeyi şeytana yaptı. Tanrım, senin yarattığın şeytan bana verdi meyveyi. Bu bizde olan bir şeydir. Suçu suça suçlamaya çalışırız. O suçu işleyen Adem insanoğlunu temsil ediyordu. İnsanlık işlemişti o suçu. suçu. Adem'in yediği meyve ölümdü. Çünkü o meyveyi yersen öleceksin dedi. Adem meyve yedi, öldü mü? Hayır. Ruhen öldü. Çünkü ölüm dünyaya yayıldı. Çünkü günah işlemiş oldu. Günah neyi doğurdu? Ölümü. Adem ve Havva, Adem ve Havva'dan kimler çıktı? Habil ve Kabil. Kabil ne yaptı? Habil'i öldürdü. Kabil, e, Kabil'e kim öğretti öldürmeyi? Kabil nereden öğrendi kötülük yapmayı? Dünyada hiçbir yerde, yerde günahın fakültesi olmaz. İnsanlar günah, hiç kimse kimseye günah öğretmez. Ama insanlar günahı bilir. Çünkü bu bir D N A'dır. Adem o meyveyi yedikten sonra biz ona ayva deriz. Çünkü Adem ayvayı yemiş olur. O meyveyi yedikten sonra D N A'sına günah gelir. Ve Adem'den çıkan bütün insanlar günahlıdır. Günahlı doğar. Ee, İncil'in Yeşaya kitabında, yani Yeşaya peygamber şöyle der. Bu kendisi kutsal ve iyi bir peygamberdir. Der ki, hepimiz murdar olana benzedik. Bütün doğru işlerimiz kirli paçavra gibi, yaprak gibi soluyoruz. Suçlarımız rüzgar gibi götür, götürüyor bizi. Bu Yeşaya peygamber günah, günahın e, bütün insanlara yayıldığını söyler. Çünkü insan günahlıdır, günahlı doğar, günahı üretir. Günah bizde yaşar. Bu günahın doğuştan geldiğini en güzel Davut söyler. Davut der ki Zebur'da, nitekim suç içinde doğdum ben. Günah içinde annem bana hamile kaldı. Annem bana hamile kaldı günah içinde. İşte günah doğuştan gelir. Neden? Çünkü genetiktir. Sen o meyveyi yedin. Sen o meyveyi yiyip günahı da beraber beraberinde getirdin. Adem günahı dünyaya getirdi. Biz de dünyadayız. Bir Müslüman diyebilir, Adem'in günahını ben niye çekiyorum? Adem ceza olarak ne ceza aldı? Dünyaya kovulma. Sen neredesin? Dünyada. Demek ki sen de Adem'le beraber aynı cezaya giriyorsun. Neden? Çünkü Adem'le beraber işlemiş olduğun suç aynı. Adem'den daha betersin hatta. Sen olsan o meyveden daha çoğunu yiyeceksin. Daha kötüsü olacak. Abi dersin, günah ne alaka? Yani Adem'in suçuyla benim suçum bana ne? Adem işlemiş oldu. Ben niye, ben niye yargılanıyorum? Neden mi? Şöyle örnek şöyle olsun.
Birisine borç para aldın. Bin lira para aldın. Öldün. Parayı yedin, öldün. Adam şimdi o parayı kimden alacak? Ailenden değil mi? E, akrabalarından değil mi? O borcu kim ödeyecek? Senin soyun. Tanrı da aynı şeyi yapıyor. Günahın bedelini ödüyor. Biz bir günah işledik ve bu günah insanoğlu işledi. Yani dedim ya, kutsal kitap Havva'nın günahı demez, Adem'in günahı der. Çünkü Adem'in günahıdır. Adem'in soyunun günahıdır. İnsanların günahıdır. İnsanlar günah işlemiştir ve bu günah da yargılanır. Romalılar üç yirmi üç şöyle der. Çünkü herkes günah işledi ve Tanrı'nın yüceliğinden yoksun kaldı. Kutsal kitap bize günahlı olduğumuzu öğretir. Biz günahlıyız. Ve günahlı olan bir kişi Tanrı'ya yaklaşamaz. Günah bizi Tanrı'dan uzaklaştırır. Tanrı'yla beraber olursak, yani olmamız için günahın ortadan kalkması lazım. Ancak günah hepimizde var. Herkes günah işledi ve Tanrı'nın yüceliğinden yoksun kaldı. Ne mutlu ki Tanrı bunun için güzel bir kurtuluş önerdi. Kurtuluşta tabii ki de Romalılar kitabında altı yirmi üçüncü ayette şöyle der. Çünkü günahın ücreti ölüm. Tanrı'nın armağanı İsa ise Rabbimiz Mesih İsa'da sonsuz yaşamdır. Günahın ücreti ölüm, Tanrı'nın armağanı İsa'dır. Bu da ne demek oluyor? Tanrı günahın ücreti ölümdür der. Neden? Çünkü insanlar ölünce günah işlemeyi bırakır. Yahudiler kurban kesti. Müslümanlar hala kurban kesiyor. Yahudiler de kesiyor zaten. Yahudiler ben öleceğime hayvan ölsün diyor ve günahı e, hayvana yüklüyor. Ama Tanrı da Müslümanların da bildiği gibi günah duruyor. Ve Tanrı kurbanlara bakmıyor bile. Yeşaya der ki ben kurbanlardan bıktım. Tanrı'nın kurbanlardan bıktığını söylüyor. Tanrı'nın istediği kurban kusursuz, kusursuz olmalı. Sen yargılandın, hapse atıldın ve hapisten kendi başına çıkamazsın. Birinin senin kefaretini ödemesi lazım. İsa Mesih çarmıhta bizim kefaretimizi ödemiştir. Ayet şöyle der kutsal kitapta. Öyle ki ona gökten inmiş olan insanoğlu başka kimse göğe çıkmamıştır. Çünkü Tanrı dünyayı o kadar çok sevdi ki biricik oğlunu verdi. Öyle ki ona iman edenlerin hiçbiri mahvolmasın, hepsi sonsuz yaşama kavuşsun. Olay budur.